Doğumlu olduğuna göre öleli aşağı yukarı 10 sene oldu.
Ne 10 12 sene oldu.
12 sene oldu diyelim.
13 sene.
Aşağı yukarı işte babam yani 80 yaşlarında.
12 13 sene oldu.
Şu an işte 81-82 yaşında annem var benim. Ya pardon, annem 90 yaşı, 90'ın üzerinde. 1929 doğumlu annem.
Hı hı.
Annem de sağ yani. Bunu da görebilirsiniz, sorabilirsiniz.
Allah uzun ömür versin.
Yani benim bildiğim kadarıyla böyle yani.
Burada yok, Saviye'nin yanına gitmiş bu.
Köyümüzde bu gelenek olmuş. Yani ben doğdum doğalı bu var. Yani tek bir şey olmuyor bunda yani. Bunda bir sevdalık olmaz. Çünkü niye dersen köyümüz bu ıslıklıla sevdalık olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü bütün millet, halk bunu bildiği için, ıslıklığı bildiği için bunda bir sevdalık olmuyor yani. Gelin hani her şeyi söyleyebiliriz yani.
Anladım.
Bu. Ha köyümüzde mesela ben seninle dövüştüm ise, kavga ettim, ben şikayet ettiysem başkası, benim evime mesela ekip gelir, jandarma gelir. Ama muhtarın heyetin yanında mesela ıslıkla çağırırım. Jandarma geliyor, evini arayacak, ne varsa sakla diyebiliyor. Bunlar anlamıyor, bilmiyor tabii. Bu da oluyor.
Öyle onların tabanca işini deme ya sen.
Bazı bir şeyler oluyor yani. Bu genellik bilmiş.
Sen tabanca işini konuşma ya, değil mi?
O bu fark etmiyor. Bu olur.
Evet.
Bu söylenir.
Peki bu hani ileriki hayatımızda sence sürdürülebilir mi? Ve şu an azaldı yani hani.
Tabii. Şimdi bu cep telefonları çıkandan sonra bu tabii biraz şey oldu ama tabii bu ileriye doğru aynen devam edecek yani. Bu bırakmazlar yani. Bu genelek olmuş, devam edip gider, sürer. Benim bildiğim kadarıyla bu devam eder yani.
Anladım. Peki bu
Köyümüzün zaten ismi Kuşköy'ü.
evet.
Kuşköy olduğu için kuş dili devam eder.
Peki bu yeni nesillere bir